Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'deyiz. Bakın çok efsane bir şey göstereceğim size. Yani belki de şu an çoğu oyuncunun başına dert olan F P S bug'unun nasıl düzeltileceğini göstereceğim arkadaşlar. Yani sonuçta e, mesela benim cihazım P U B G'de mesela H D R'da doksan F P S verirken Zula Mobile'de şöyle gördüğünüz gibi grafikleri en düşüğü de çeksem, çok yükseğe de çeksem her türlü kırk yedi sabit veriyordu arkadaşlar. Bir kere e, bir şeyi açtım. Sonra dedim e, hiç bilmiyordum, açık bırakmışım yanlışlıkla arkadaşlar. Oyuna daldım. Bir baktım oyun daha akıcı gelmeye başladı arkadaşlar. Çok akıcı oynuyordum böyle. Sol alta baktığımda da ne görüyorum arkadaşlar? altmış F P S Zula Mobile oynuyordum. Yani inanmadım ilk başta. kırk yedi sabit alıyordum arkadaşlar. E, hangi ayara alırsanız alın. E, şu grafikler de zaten kare hızı altmışta görüyorsunuz. Neyse size bunu takımda ölüm maçında göstereyim arkadaşlar. Şimdi Safranbolu'da şimdi e, maç kaybedersek ligimiz düşer. Bu arada e, lig sıralamasında da arkadaşlar on beşteydik. Tam on beşteydik. Bakın tam şuradaydık. üç maç. Aa bak Vektör'ün yerindeydik arkadaşlar. Her neyse. Tam üç maç kazandık. Bir anda otuzuncu sıraya düştüm arkadaşlar. Hiç bilmiyordum. Hiç bilmediğim bir şekilde anında düştüm. Ya buna çok sinir oldum. Zaten artık bu oyun bug mobile olduğu için arkadaşlar e, pek de diyecek bir laf bulamıyorum. Yani veterana düştük arkadaşlar. Şu an e, tam tamına on beşinci sıradayken, yani şöyleyken arkadaşlar e, işte düştük arkadaşlar. Bir anda otuza düştük. Yani ben de hiçbir şekilde akıl sırrı erdiremiyorum. Bu oyun nereye gidiyor arkadaşlar, ben bunu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi hiç geçmeden şöyle bir takımlı ölüm maçına girelim. Zaten görüyorsunuz grafikler altmış F P S'te yüksek ayarlarda. Şimdi inşallah çoğunuzun işine yarar bu taktik ve altmış F P S'te oynayabilirsiniz artık dostlarım. Ya şimdi ben bunu başka bir cihazdan denedim. E, altmış F P S'e sabitliyor arkadaşlar. elli dokuz oluyor, yani altmış oluyor. İkisi de aynı şey zaten. Ben ne, ne diyorum hala? Her neyse e, arkadaşlar şimdi göreceksiniz zaten, şöyle bir maçımıza girelim. Arkadaşlar şu an maçımıza girdik. Bu arada e, gemi haritası da yenilendi. Bunun da bilgisini vereyim. İleride de bir gameplay maçı atarız burada güzel bir şekilde. Şu an arkadaşlar e, görüyorsunuz bakın kırk yedi kırk sekiz sabit alıyorum. Bakın her şeyi yapıyorum. Ama her türlü kırk sekiz sabit. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu özellik her telefon cihazında var. Samsung'da da var, onda da var, bunda da var. Şöyle indiriyorsunuz arkadaşlar. Şurada güç tasarrufu var. Bakın pil tasarrufu yazıyor. Şuna basıyorsunuz. Tamam mı? Yandı. Orta e, pil tasarrufunu aldınız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sol altı görüyor musunuz? Allah aşkına şuna bir bakın. Sabit altmış F P S alıyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir şey mi var be? Kardeşim öldüm bu arada. Hadi bakayım ilk kan.
Şu sol alta sadece bakmanızı rica ediyorum. F P S altmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani başka da diyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle biraz oynayalım hatta sizin de şöyle daha iyi görmeniz için de. O güzel attı bu arada bombayı. Ben nasıl bombayı gördüğüm halde öldüm onu da bilmiyorum ama olsun. Gördünüz. Mesela şunu bir kapatalım. Şöyle güç tasarrufunu kapattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zula Mobile'in saçmalıkları kırk yediye sabitledi. Şu an görüyorsunuzdur herhalde. Aynen öyle. kırk yedi F P S'i aldı. Yani görüyorsunuz zaten çok fark var arada. Şimdi ben bunu tekrardan altmışa sabitliyorum güç tasarrufunu açıp. Gördünüz valla altmışa sabitledim de birader bir saniye. Çıkacağım mı kankam? Güzel. Yani arkadaşlar burada amaç sizi zaten F P S'i göstermekti. Oynamaya falan hiçbir şekilde önem vermiyorum. Her neyse zaten gördünüz, umarım hepiniz anlayabilmişsinizdir bunun nasıl bir e, çözüm olduğunu. Şuradan adam mı vardı? Yok, tamam. Şöyle geçelim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar artık bug falan yok. Arkadaşlar altmış F P S'te oynuyorum ve bu arada adam dondu. Vuramamışım yani. Şuna bir bakın arkadaşlar, adama hiç hasar verememişim. Neyse zaten dediğimi anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi güç tasarrufunu açtık ve altmış F P S sol altta görüyorsunuz. Umarım sizlerin de işine yarar. Vallahi çok iyi bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Şöyle sizin de işinize yararsa arkadaşlar şu taktik, şöyle alttan bir like atıp bir de abonelik yaparsanız çok çok sevinirim diyeyim. Görüyorsunuz altmış F P S, yani bu F P S bugünü çözdüğüme inanıyorum. Çünkü ben bir cihazdan daha denedim arkadaşlar. Ee, orada da çözdüm. Çok güzel bir duyguydu vallahi arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlarım.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.